Evet arkadaşlar, asit, içine asidik madde koyduğumuz pembe renk aldı. İçine bazik madde koyduğumuzda mavi renk aldı.
Ne koymuştunuz onun içine?
Pembe olanı sirke, sirke o zaman asidik bir madde oluyor. Mavi olanı da diş macunu koymuştuk. Diş macunu da bazik bir madde olduğunu buradan öğreniyoruz.
Devam edin.
Şimdi buradan öbür lahana suyumuzu alıp içinden limon suyu alıyoruz buradan. Öncelikle sonra limon suyumuzu içine koyuyoruz. Bu şekilde. Ve şimdi de karıştırıyoruz.
Yine kırmızı rengi aldı değil mi?
Evet. Kırmızımsı ve pembenin arasında bir renk aldı.
Evet. Yani o da
bu madde asidik bir madde olduğunu buradan öğrenmiş oluyoruz.
Evet. Devam ediyoruz şimdi.
Buraya koyalım asidik maddemizi. Hemen çamaşır suyumuzla devam edelim.
Yardım edeyim sana.
Evet, hemen şu lahana suyumuzu alalım ve çamaşır suyunu ekliyoruz. Evet, koyuyoruz. Koymuş bulunmaktayız şu an. Bunu da karıştırıyoruz.
Bardak. Evet, değişik bir rengi oldu. Tamam.
Bu çamaşır suyunun <laughs> özelliğinden olabilir. <laughs> Bu da böyle bir renk aldı.
Evet.
Öbür lahana suyumuzu alıyoruz ve şimdi de suyu akıyoruz.
Normal su ekliyoruz.
Normal bildiğimiz şu. Su. Evet, suyu koyuyoruz. Biraz fazla taşıyacak herhalde.
Ne oldu? Rengi açıldı.
Ve suyu da koyuyoruz. Suyu koyduktan sonra iyice karıştırıyoruz. Ve halinin sadece biraz açıldığını görüyoruz. Ve hiçbir üzerinde etki etmeyen maddeleri de nötr diyoruz. Nötr diye yazılır. Nötr diyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ben de size teşekkür ederim.